Saat on bir kırk yola çıktım. Karagöl'e gidiyorum. Birazcık rüzgar esiyor olabilir. Konak Vapur İskelesi'ne geldim sayılır. Şimdi Karşıyaka'ya geçip devam edeceğim. Kafam üşüyordu, ondan dolayı bereyi taktım. Buradan yirmi üç kilometre gösteriyor. Güzel bir sessizlik var. Yolum on dokuz kilometre gösteriyor. Yağmur kesin olarak başladı artık. Ee, biraz daha şiddetini artırırsa montumu giyeceğim. Montumu giydim. Yola devam. Mis gibi toprak kokusu, ağaç kokusu. Lakin tek korktuğum şey pantolon, daha doğrusu eşofman. Eşofman ıslanınca oradan bir hastalık gelirse gelebilir. Onun haricinde üstte bir sıkıntı yok. Yine yanlış yola sapmışım. Şaşırdık mı? Hayır. <laughs> Evet, bir buçuk iki kilometre boşu boşuna yokuş çıkıp sonra bir de üstüne geri indikten sonra giyinmesi zevkliydi. Şimdi doğru yola geldim. Dik bir yokuş olduğu için şu anda elime aldım. Elimde götürüyorum. Yine yanlış yola sapmışım. <laughs> Ama bu sefer çok çıkmamışım. Ama yine de yokuş çıkmak yoruyor. Hani bir de elime aldım o kadar şey sert yokuş diye elime aldım. Yanlış yokuş çıkmışım ya. Neyse, hadi devam. Az önceki yanlış çıktığım yer şu kuleydi. Şimdi yanlış çıktığım yer ise burası. Doğru yol ise sanırım şu aşağıdaki yol. Evet, son kez kontrol ettim ve artık kesin olarak doğru yolda olduğuma emin sayılırım. Ama sayılırım hala. Yağmur ıslattı bıraktı resmen. Yanlış yollara girmeseydim hem belki ıslanmazdım hem de şu anda on yedi kilometrem değil de on beş on dört kilometrem falan kalmıştı belki de. Çünkü yanlış yola girdiğimde ıslandım sadece.
Yol böyle gösteriyor. Birazcık devam edelim bakalım düzelecek mi yoksa hep böyle mi? Çıkış yaparken terlediğim için tekrardan soyundum. Yola çıkarken yürüyüş rotasından gitmeyi düşündüm. Yani bir araba rotası gösteriyordu. Sonra yürüyerek geleceğim diye basınca altı saat gösterdiği o yol, bu yol. Böyle bir yol beklemiyordum. Çünkü genelde böyle yolların haritada bile yeri olmuyor. Ama bakalım bakalım. Daha gidilebilir bir yola çıktım. Şu karşıda atlar var. Yolda atlar falan görüyorum. Sanırım sahipsiz yaban atları. Kalsın üçüncü kez yanlış yola giriyordum ama bu sefer erken fark ettim. Çünkü yolu burası gösteriyor. Yani burada bir yol yok. <laughs> Ama şu üstte var galiba. Oraya kadar artık sırtımızda. Çeşme buldum bir tane. Beklemiyordum burada bir çeşme bulabileceğimi. Yine yürüyüş için ideal olabilecek ama bisiklet için saçma bir yola çıktım. Devam. Bana haritaların gitmemi söylediği yol burası. <laughs> Nasıl gideceğim acaba sevgili Google harita? <laughs> Ama sen de haklısın yani. Yürüyerek giderdim aslında. Hava tekrardan çok esmeye başladı. Terli terli. Bayağı üşüttü. O yüzden tekrardan montumu giydim. Şimdi yola devam. İşte şimdi bir tane yamaç paraşütü olsa hemencik aşağı inmiştim. Ürkütücü bir sessizlik ve yalnızlık var. Yani ürkmüyorum desem yalan olur. <laughs> Binebildiğim bir yola çıktım. Asfalt yola sanırım beş kilometre kadar varmış. Asfalt yoldan sonra hiç göle çıkamadan aşağı doğru inmeye başlayabilirim. Çünkü hava çok kapalı ve giderek de kapanmaya devam ediyor. Bakalım bakalım. Bana bir tane dağ bisikleti şart oldu artık bence. Çünkü bu bisikletle nereye kadar bu yollardan gideceğim? Bisiklete yazık. Ufaktan yağmur çilemeye başladı yine.
Hava bayağı kapalı. Aynı zamanda kararmaya da başlıyor. Asfalt yola çıktıktan sonra hemen kaçışa, inişe geçebilirim. Ama çok güzel bir yol şu an. An itibariyle bayağı gök gürüldüyor. Ve eğer çok şiddetli bir yağmur yağmaya başlarsa, ki bu çok mümkün, ne yapmam gerekiyor acaba diye düşünüyorum şu anda. Çünkü asfalta gidip mi inişe geçsem, yoksa direkt hiç asfalta gitmeye çalışmadan bu toprak yoldan mı aşağı inmeye çalışsam, hangisi mantıklı hiç kestiremiyorum şu anda. Çık Allah çık bitmiyor. Heh. Dağlar dağlar. Mandalina yiyeyim de biraz enerjim yerine gelsin. Hmm. Şu an değişik değişik senaryolar kuruyorum. Eğer diyorum şu anda uzaylılar gelse tam buraya. Kimse yok. Mesela hadi gel gidiyoruz. Acaba kendi rızamla gider miydim? Mandalinamı yediğime göre. Kesin yağmura yakalanacağım. Hem de şaldır şaldır. Hatta başladı yağmaya. <laughs> Sonunda bisiklete binebildiğim bir yola daha çıktım. İnşallah asfalt yola çıkana kadar bu yoldan devam eder. İlk kez bir araba gördüm. Demek ki medeniyete çok da uzak değilim. <laughs> Çok yakından sağanak yağan bir yağmurun sesini duyuyorum. Ve muhtemelen oraya doğru da gidiyorum. Şimdi ellerim, eldivenlerimi giymek için durdum. Eldivenlerimi giyip devam edeceğim. Eldivenlerimi düşürmüşüm. Sol elime bir tane çorap giydim. Sağ elim, sağ elim çıplak. Ve yola devam. Çok fazla gök gürüldüyor, şimşek çakıyor. Bir an önce inmeliyim. Topuk topuk topuk.
Don Kişot! Şu anda bir çam ağacının altındayım. Eğer çadırım olsaydı şu anda burada kamp atabilirdim belki bu gece. Çünkü bayağı sağanak yağmur yağıyor. Ee, ben dönüşe daha yeni geçeceğim. Soğuk ve şimşek çaktı. Oo, çok korkutucu. Ve ben korkuyorum. Galiba kamp yapamazdım burada <laughs> korkudan. Aa. Boku yemek keyfi. <laughs> Sırılsıklamım, sırılsıklam. Woo! Şimdi yüzde on eğimle aşağı doğru salınıyorum. İnşallah. Hmm. Yine bir yol arkadaşı buldum. Neredesin lan? Heh, orada. Oğlum, Chucky. İnşallah telefon bozulmaz. İnşallah hasta olmam. Hadi bak.
Can yeleklerini kullanma talimatı yetişkin can yeleği, yirmi iki çocuk can yeleği mevcuttur.